13 yaşındaki Zeynep beyin ölümü gerçekleşiyor. Ailesi kızlarının organlarının başka canlara umut olması için nakil kararı veriyor. Yaşananlar haberimizde.
Süper kahraman doktorum.
Zeynep'in organları 8 kişiye umut oldu.
Artık dengede durabiliyorum.
Antalya'da yaşayan Zeynep Sükeyna Fidancı'nın ani kalp durması sonucu 30 Aralık'ta beyin ölümü gerçekleşti. Akdeniz Üniversitesi yetkilileriyle görüşme yapan Fidancı ailesi, 13 yaşındaki kızlarının organlarını bağışlama kararı aldı.
6 çocuğumuza organ nakli yapıldı. İki korneasıyla da inşallah görme engelli iki çocuğumuz dünyayı görebilecek, ışığı alacak inşallah.
Baba Hamza Fidancı hissettiklerini şu sözlerle anlattı.
Ki kızımın organları başka minik bedenlerde hayat buldu, onlara yaşama sevinci oldu.
Akdeniz Üniversitesi Organ Nakli Merkezi Müdürü Profesör Doktor Bülent Aydınlı da Türk halkını organ bağışına davet etti.
Bir konumda yoğun bakımda biz ya da bir akrabamız da olabilir. Bu aklımıza gelsin ve lütfen o organ bağışına sıcak bakalım.
Süper kahraman doktorum. Seni çok seviyorum. Artık dengede durabiliyorum.